Kullanacağım artık. Şimdi ben bunları söyleyeyim. Kulakları çınlasın, Allah sağlık versin. Devlet başkanlarımızdan Sayın Süleyman Demirel'in meclis grubunda açıkladı. Dedi ki bana, diyor ki Halkların Demokratik Partisi ve evvel bir şey yumurtladı. Orada durun. Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı'nın makamına bir saygımız var bizim. Size yükseltmem. 400 verin diyor. Ve diyor ki ben
Teklif üzerine bir rejim kurmak isteyenler var. Bir de bütün herkese özgürlük ve sayemizde var olan ülkenin zenginliklerini çalıyorlar. İki kardeş yaralı İstanbul'da tedavi görüyorlar. Birinde 4 kurşun var, birinde 2 kurşun yarası. Bak bunlar dün oldu, dün. Allah korusun. Biz böyle bir şey yapsaydık şu anda herhalde idamla yargılanıyor, mahkemenin huzurundaydık. AKP'liler bunu yapınca haktır onlara. Camiyi seçim bürosu yapınca haktır. Caminin avlusunda silah çekip adam vurmak haktır onlara. Ve biz İslam düşmanıyız. İşte bunlar İslamiyet'in temsilcisi diye ortalıkta dolaşıyorlar. Kimin imanı var, kimin yok, Yaradan bilir Yaradan. Başkası bilmez. Başkası da bunun hesabını sormaz. O gün gelecek. O gün gelecek. Hepimiz huzura çıkacağız. Hepimiz huzurda hesap vereceğiz. Ama o gün gelmeden halkın huzuruna da çıkacağız. Bak 7 Haziran.